Evet, burası burası gerçekten mahşer yeri.
Abi.
Evet.
Abi senin, senin oraya gidiyor abi.
Evet, benim oraya iniyor şu anda. Ben de e, ben de şu anda benim o tarafa geçeyim.
Abi.
Evet.
Abi senin, senin oraya gidiyor abi.
Evet, benim oraya iniyor şu anda. Ben de e, ben de şu anda benim o tarafa geçeyim. Bizimkileri uyandırayım. E, ve onlar dinleniyorlardı. Çünkü oraya oraya şimdi bizim eve doğru da inecek gibi gözüküyor değerli dostlar. Hakkınızı helal edin. Ee, şu anda ben bu yayını burada kapatıyorum. Müsaadenizle e, yangının e, izleyişini e, kendi mıntıkamdan <laughs> takip edeceğim. E, ve e, gerekirse kendimi korumaya çalışacağım. E, teçhizatım var. E, yapabildiğimi yapacağım. Ondan sonra da e, artık son noktada tahliye edeceğim. Görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. E, sabah inşallah güzel haberler alırız diye umut ediyorum. E, uçaklar buraya gelir. Aksi takdirde e, perişanlık daha da artacak burada. Son kez size şurayı göstereyim. Bakın burası tekrar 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 alevlendi. Hemen o müdahale ettiler. Bakın geri gene çıktılar. Gene çıktılar.
Vallahi helal olsun.
Hemen çıktılar. Burası alevlendi. Demin gösterdim. Gene çıktılar.
Işıklılar insan ya.
Evet, ışıklılar insan. Yılmıyorlar. Yılmadan devam ediyorlar. Çıkıyorlar. Ben de şimdi ee, bizim oraya doğru gideceğim. Bakın burası başka bir ev. Şimdi bu vadiden oraya doğru inecek üstüne. Şu arkada gördüğünüz dağın arkasında benim evim kalıyor. Ama alevler burada. Ha, ben size göstermiyormuşum. Çok özür dilerim. Bir dakika, şimdi gösteriyorum. Bakın alevler burada. Üst taraf böyle yanıyor. Şu işaret ettiğim, bakın şu işaret ettiğim yerde bir ev var. Burada bir bungalovlar var. Bunu korudular. Ee, bu eve inebilir tepeden, arkadan. Aynı zamanda da şu gösterdiğim yamacın arka tarafında da vadide benim ev var.
Yok abi senin. Hayır hayır, senin evin şunun arkasında abi.
Hayır, burası şeyin evi. Benim ev burada abi. Görünmüyor. Onun arkasında.
Hayır, ha, aynen onun arkasında.
Ha. Evet. Evet, şu anda durum bu. Bakalım neler olacak. Sabah ola hayır ola.
Koruyacağız abi.
Ee, koruyabildiğimiz kadar koruyacağız. E dediğim gibi ağaçlar gittikten sonra, bu güzel orman gittikten sonra Evi barkı ne yapacaksın? Hiçbir kıymeti harbiyesi kalmıyor. O yüzden de koruyabildiğimiz kadar koruyacağız. Ee, kurtarabildiğimiz kadar zeytin ağacı var. Evin etrafı çok fazla zeytin ağacı tarlası. Ee, sağı solu tarla. Zeytin ağaçlarını kurtarmak isterim. Ee, onlar çok kıymetli. Ee, yüz yıllık, iki yüz yıllık, üç yüz yıllık zeytin ağaçları var. Gerçi bu kızılçamlar da çok kıymetli ama zeytinin bende yeri farklı. O yüzden ee, yayını kapatıyorum. Ee, canlı yayını kapatıyorum. Ee, umarım yararlı bir yayın yapmışımdır. Ee, yetkililer bizi duymuştur. Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.